Herkese merhaba arkadaşlar. on yedi Temmuz Cuma Bursa programıyla bir aradayız. Bursa'da on tane koşu olacak. iki tane de altılısı var arkadaşlar Bursa programının. Birinci altılı birinci koşuyla beraber saat bir buçukta, ikinci altılısı arkadaşlar beşinci koşuyla beraber saat üç buçukta start alacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim e, safkanlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Siz de yine takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum Bursa programı için. Arkadaşlar gündüz programında Bursa, akşam programında İstanbul var. Ben yine İstanbul'la ilgili yorumlarımı da yine bir önceki videomda yaptım. Yine takip etmek isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takibini yapabilirler arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi gündüz programında Bursa koşacak. Birinci koşuyla beraber de handikap on beşte dişilere ait bu grupta dört yukarı İngilizleri iki bin metre mesafe şimdi izleyeceğiz arkadaşlar. on iki tane safkan start alacak. Bence günün yani birinci altının arkadaşlar özellikle en zor ayaklarından biri. Yani altılı zor bir ayakla başlıyor. Burada ben üç tane safkandan bahsedeceğim ama yine dediğim gibi siz takip ettiğiniz safkanları eklemeye çalışın. Bence zor bir ayak olacak. Burada özellikle dört numaralı Sevmek Zamanı çok beğendiğim bir safkan aslında. Güzel bir güzel bir kan hattı var safkanın ama istenilen koşuları bir türlü yapamadı. Safkan el değiştirdi. Yeni ilgileriyle de beraber ilk startını aldı. O koşuda da çok bir varlık gösteremedi ama ben kalitesi inandığım safkandan etkili, güzel bir koşu bekliyorum. dört numaralı Sevmek Zamanı arkadaşlar benim için e, kaliteli bir safkandır. Müsait olduğu bulduğu bu grupta iyi bir koşu gösterip yarın için bu grubu geçebilir arkadaşlar. O yüzden ben ilk şansı bu safkana vereceğim. dört numaralı Sevmek Zamanı'ndan etkili güzel bir koşu bekliyorum. Rakip noktasında altı numaralı Green Gift e, Selim İpek'le beraber muhakkak değerlendirilmeli ki bu safkan bilindiği gibi çok daha sert gruplarda e, koştu. E, özellikle çim performansı da etkileyici olan safkandan yarın için müsait bulacağı bu grupta iyi bir koşu çıkartıp yarın için bu grubu geçebilir arkadaşlar. Muhakkak yine kuponlarda bulunsun. Daha sonrasında sekiz numaralı Brave App'te yine Murat Gündüz ile beraber start alacak olan bu safkanda son dördüncünü ben beğendim. E, ilerlemiş yaşına rağmen bu safkandan da etkileyici güzel bir yarış gelebilir. Bu safkanda yine kuponunda muhakkak bulunduracağım bir diğer safkan olarak gözüküyor. Yani dört, altı ve sekiz ben de bir tık önde duruyor arkadaşlar bu üç safkan ama dediğim gibi zor bir ayak. Yani bu ayak için daha fazla at yazmak doğru olacaktır. Bence bu üç safkanı muhakkak yazın ama daha sonrasında takip ettiğiniz safkanları gün içinde bu ayak için muhakkak değerlendirin arkadaşlar. Tekrardan sıralamayı vereyim. dört, altı ve sekiz numara safkanlardan etkili güzel bir koşu gelecektir diyorum günün ilk ayağında. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şartlı dörtte yamak ikilere ait dört yukarı İngilizleri bin dört yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. yedi tane safkan start alacak. Burada da yine özellikle dört numaralı Karahisar'dan etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Kaba kumu çok sevdiğini düşündüğüm, özellikle bu mesafede iyi koştuğuna inandığım safkan Ferdi Kabadayı ile beraber koşacak. Ben yarın için de müsait yakaladığı bu grupta etkili bir yarış yapıp yarın için bu grubu geçmesini bekliyorum arkadaşlar. İlk şansı safkanım olacak dört numaralı Karahisar. Rakip noktasında burada özellikle iki numaralı El Patron yine e, ya ve üç numaralı Hanırap'la arkadaşlar yine Çetin Taş'la beraber rakip noktasında değerlendirilmesi gereken safkanlar olarak gözüküyor. Ben dediğim gibi özellikle dört diyorum. Daha sonrasında üç ve iki numaralı safkanları da şanslı görüyorum arkadaşlar. Günün bu ikinci ayağında bu safkanlara biraz önem verebiliriz. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı üçte dişilere ait bir grupta dört yukarı Arapları bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. on dört tane safkanın start alacağı bu koşuda kağıt üzerinde kalite olarak bu gruptan ayrılan iki tane safkan çıkıyor ki bunlardan ilki arkadaşlar beş numaralı Mavi Dalga. Ekürüsüyle beraber start alacak olan bu safkanın son ikinciliği zaten çok iyiydi. E, bugün içinde çok müsait bir grupta start aldığı düşünülürse kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Ekürü avantajı da olan safkandan kesinlikle güzel bir iyi bir koşu gelecektir diyorum. Rakip noktasında yine son yarışını kazanan bir numaralı Madamelli, yine Halil Gün'le beraber start alacak olan bu safkan yine e, formuyla beraber bu grubu hakimiyet sağlayabilir. Dediğim gibi arkadaşlar kağıt üzerinde bu iki safkan ayrılıyor. Zaten bu iki safkan hem kalite olarak hem performans olarak da bu gruptan bir tık üstte duruyorlar. Yani bir ile beş arasında geçmesini beklediğim bir yarış gibi gözüküyor. Burada sürpriz arama noktasında veya diğer oyunlar için arkadaşlar özellikle yarışında takip edeceğim safkanlar olacak olan altı numaralı Özdağ ve on iki numaralı Akasya Çiçeği gibi safkanları hem sürpriz noktasında hem de diğer oyunlar için değerlendirebilirsiniz. Bu iki safkandan da etkileyici yarışlar bekliyorum. Ama dediğim gibi bir ile beşten çok çok iyi bir koşu gelecektir. Bu iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak görüyorum. Günün arkadaşlar dördüncü ayağına geldiğimizde ise günün dördüncü koşusu aynı zamanda yedili plasenin de ilk ayağını oluşturan bu ayakta şartı dörtte üç yaşlı İngilizleri iki bin metre mesafe kumda izleyeceğiz. yedi tane safkanın start alacağı bu koşuda ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın içinde zaten bu safkanın kuponunu yalnız bırakacağım. Bu da bir numaralı Ayırman olacak. Çok etkili güzel bir kanatta olan ki zaten orijinin de kabakumda iyi koşacağını vaat eden safkan bunu da yerine getiriyor. Mükemmel kabakum yarışları yapıyor. Çok iyi yarışlar çıkardığını düşünüyorum. Yani şimdi yine müsait grupta koştuğu düşünülürse kendisini tanıyan jokey Erhan Yavuz'la beraber ben yarın için müsait grupta geçilmeyecektir diyorum. Dediğim gibi bir numaralı Ayırman hem altı, ilk altı için arkadaşlar hem de yedili plase için rahatlık kuponlara yalnız bırakılabilir. Ben yarın için günün dördüncü ayağında bu safkanın geçilmeyeceğini düşünüyorum. Burada eğer ikili gibi oyunları oynamak istiyorsanız arkadaşlar tarih yazan en büyük rakibidir. Burada rakip noktasında bu safkandan da yine iyi koşu gelecektir. Ama dediğim gibi bir numaralı Ayırman'dan etkileyici güzel bir yarış bekliyorum. Günün arkadaşlar ilk ayağına geldiğimizde ise yani beşinci koşusu ikinci altında ilk ayağını oluşturan boya geldiğimizde şartlı beşte dört yukarı Arapları iki bin metre mesafe çimde izleyeceğiz. on iki tane safkan start alacak. Ben bu ayak için yine özellikle son yarışlarını çok beğendiğim iki numaralı Sür Şahin'i Halil Kaplan'la beraber ben de ilk şanslı safkandır arkadaşlar. Daha sonrasında aslında uzun bir ara, e, eski koşulara nazaran kendini bulduğunu düşündüğüm özellikle ara sonrası iyi döndüren dört numaralı Berat Bey Alperen Oluk'la beraber muhakkak değerlendirilmeli. Kalitesine inandığım ama istenen yarışları veremediğini düşündüğüm beş numaralı Günyeli yine Tolga'yla beraber Değerlendirilmesi gereken safkanlar olarak duruyor. Yani iki, dört ve beş numaralı safkanlardan ben etkili güzel bir koşu gelecektir diyorum arkadaşlar. Burada daha da fazla at yazmak isteyen içinler için, yani altın ilk ayağında daha fazla at yazmak yazarak geçeyim isteyenler için üç numaralı Yürekli Tay Mustafa Çiçek'le beraber ve sekiz numaralı Acıdilli Fatih de Mahmut Turan'la beraber arkadaşlar daha fazla at yazma noktasında değerlendirilebilir. Bu safkanlardan da yine etkili koşular gelecektir. Ama dediğim gibi özellikle iki, dört, beş diyorum. Rakip arayanlara üç ve sekiz numaralı safkanlarında şanslı olacağını düşüneceğim, düşündüğüm bir ilk ayak olarak görüyorum arkadaşlar günün bu koşusunu. Günün ikinci ayağına geldiğimizde maiden bir koşu var. üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on dört tane safkan start alıyor. Burada özellikle dört numaralı Kairis'ten biraz bahsedeceğim ki etkileyici bir orijin olan safkandan Kadir'le beraber ben mesafesini de iyi koşacağını düşündüm. Safkan'dan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir diyorum. Ben de ilk şanslı safkan olacak. Rakip noktasında özellikle bu mesafeyi iyi koşmasını beklediğim bir numaralı Bartu Efe Sinan'la beraber değerlendirilmeli. Daha sonrasında arkadaşlar altı numaralı Duncan yine Mustafa Çiçek'le beraber son yarışında beklentimin olduğu bir safkandı ama istediğim yarışı alamadım bu safkandan. Yine de Mustafa ile beraber şanslı olacağını düşünüyorum. Son olarak da arkadaşlar üç numaralı Kate the Breeze bu safkanla yine Onur Yıldız'la beraber start alıyor. Son ikinciliği oldukça başarılı. Uzayan mesafede daha da etkili koşabileceğini düşünüyorum. Safkanın zaten kuma da yatkınlığı düşünülürse etkili bir koşu gelecektir diyorum. Yani sıralamayı tekrardan vereyim arkadaşlar. dört, bir, altı ve üç numaralı safkanları şanslı görüyorum günün bu ayağında. Burada yine sürpriz arama noktasında veya diğer e, oyunlar için on iki numaralı İmmi İmmi de Mertcan Çelik'le beraber şans verilebilecek bir diğer safkan olarak gözüküyor. Günün üçüncü ayağı arkadaşlar handikap on altıda üç yaşlı İngilizleri bin üç yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. sekiz tane safkanın start alacağı bu koşu için özellikle iki tane safkandan etkileyici güzel bir yarış bekliyorum. Bunlardan ilki arkadaşlar iki numaralı Here is the Mean olacak ki Murat Gündüzeli ile beraber start alacak olan bu safkanın son iki tane yarışı mükemmel. Kumda mükemmel işler yaptığını düşündüğüm safkan formu da koruyor. Yarın içinde bence kendine nazaran güzel de bir grup yakalamış. Kazanmaya çok çok yakın olduğunu düşünüyorum. Etkileyici bir yarış bekliyorum bu safkandan. Özellikle dediğim gibi yarışı kazanmaya en yakın safkan olarak görüyorum. Rakip noktasında yine son ikincini beğendiğim, yine kumu oldukça iyi koştuğunu düşündüğüm üç numaralı Peter Dance Dream Mertcan Çelik'le beraber yine bu safkanda kuponlarda olsun diyorum. iki üç bende bir tık önde arkadaşlar bu iki safkandan. Sadece burada altı numaralı The Last Dream'den de etkileyici bir yarış gelecektir. Ee, Selim İpek'le beraber start alacak olan bu safkanın son yarışları oldukça iyi, etkileyici. Aynı zamanda e, kum performansından da istenilen tam şu ana kadar alınamadığını düşünüyorum. Daha da iyi koşacağına inandığım performansıyla beraber etkileyici bir yarış gelecektir diyorum. Bu safkanı da ihmal etmeyelim arkadaşlar. iki ve üç önceliğim, daha sonrasında altı diyorum günün bu ayağında.
Arkadaşlar günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise grup üçte kupalı bir koşu var. E, dört yukarı Arapları bin dört yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. altı tane safkan start alacak. E, kalite olarak ayrılan safkanlar var. Özellikle üç numaralı Yeltay tam mesafesinde koşuyor. Özellikle bu tarz koşuları çok iyi yapabilen bir safkan. Önde boş bırakıldığında veya önde tempoyu kendi kurabildiğinde çok çok başka koşabilen bir safkan. Yarın içinde bunu deneyecektir ve kazanmaya da yakın olduğunu düşünüyorum. Eğer ki istediği tempoyu kuramaması durumunda sonlarda etkili gelecek olan bir numaralı Batman Aslanı da en büyük rakibidir arkadaşlar. Burası üç ve bir olarak ayrılıyor. Bu iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir yarış olarak gözüküyor. Eğer ki burada rakip arama noktasında Çaltepe'den belki bir sürpriz gelme şansı var arkadaşlar ama dediğim gibi özellikle üç ve bir numaralı safkanlardan kesinlikle iyi bir koşu gelecektir diyorum günün dördüncü ayağı için. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. üç yaşlı İngilizleri bin sekiz yüz metre mesafe kumda izleyeceğiz. on dört tane safkan start alacak bu ayakta. Ben burada bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da yarın için kuponunda yalnız bırakacağım. Bu da bir numaralı Catch the Right'ım olacak arkadaşlar. Onur Öztürk'le beraber start alacak olan bu safkan ilk yarışında bin dört yüz metre mesafe kumu koşmuştu. O gün için startla beraber iyi yer alamamasına rağmen, hatta yarış içinde çok fazla kum yemesine rağmen o gün için Onur safkanı dışarı çıkardı. Biraz virajları dışarıdan dönerek saf-, dönmek zorunda kalan safkan e, o gün için e, beklenen yerlerde gidememesine rağmen sonlarda çok etkileyici güzel bir sprint yaptı ki belki biraz daha mesafe olsaydı o gün için yarışta kazanacaktı. Mükemmel bir yarış çıkardı bana kalırsa. Yani yarış içinde çok fazla terslik yaşamasına rağmen çok çok iyi koştuğu bir koşu oldu. E, o gün için e, mükemmel koşusunu zaten e, bugün uzayan mesafede daha da şanslı olan safkan, yani o gün için bin dört yüz iki bin sekiz yüz daha da iyi koşacağı düşünülürse yani için müsait grupta geçilmeyecektir arkadaşlar. Günün beşinci ayağında Bursa'da arkadaşlar bir numaralı Catch the Right'ım Onur Öztürk'le beraber ben kolay kazanır diyorum. Rahatlıkla kazanacağı bir yarışa girdiğini düşünüyorum. Dediğim gibi rahatlıkla kuponlara tek atılabilir. Günün Bursa'da beşinci ayağında arkadaşlar bir numaralı safkan tektir. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on beşte dört yaş Arapları bin beş yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. Burada dikkatimi çeken bir safkan var. O da on beş numaralı Çılgın Ejder arkadaşlar. Bu safkan son ikinciliğe dikkatimi çekti ki zaten daha önce de takip safkanlarımdan biriydi. Uzun süredir kötü koşuyordu. Son ikinciliği etkileyici. Bu safkandan güzel, enteresan bir sürpriz gelebilir. İhmal etmeyelim. Muhakkak bu kalabalık koşuda bu safkana bir şans verelim arkadaşlar. Benim önceliğim on beş numaralı Çılgın Ejder olacak. Rakibi noktasında size son yarışında çok övdüğüm ama istediğim yarışı alamadığım üç numaralı Cihan Tay'ım Tolga ile beraber muhakkak değerlendirilmeli. Daha sonrasında bence grubun önemli isimlerinden biri olduğunu düşündüğüm bir numaralı Çelik Mavi Muhammed Mir Bilgin'le beraber şanslı gördüğüm bir diğer safkan olarak gözüküyor. Yani on beş, üç ve bir numaralı safkanlardan etkili güzel bir yarış gelecektir diyorum. Daha fazla safkanda şans vermek isteyen veya diğer oyunlarda şansını denemek isteyen arkadaşlarımız için dört numaralı Gubas, beş numaralı Cesur Halim, E, hatta arkadaşlar yedi numaralı Yener gibi safkanların da şanslı olduğunu düşünüyorum. Özellikle on beş, üç ve bir, daha sonrasında dört, beş ve yedi numaralı safkanları şanslı görüyorum arkadaşlar günün son ayağında. Varsa yine takip ettiğiniz safkanlar ekleyebilirsiniz günün son ayağına. Arkadaşlar Bursa ile ilgili benim yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz safkanları ekleyerek en iyi oyunu, en iyi kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.